Geldim.
Çok sert vurdular bana.
Sarsım var.
Yine öldüm bir şekilde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok geçmiş olsun.
Lobi var. Ve
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum bir tanesine de. Kırmızıyken göremiyorum bu.
Oğlum bitti hala.
Kanka midde adam varmış.
Şuraya kadar bombalarımın etki alanı vardı. 20 ip çıktı Sage ya.
sarsım var. Çıkacaksa atarım.
Ver amına koydum. Bak 120 vurdum, can basıyor kendine. Bir şey yapın şuna.
Sova Sova.
Nerede o? Ulti açacağım ona.
Doğru konuşmamı istiyorsan. Ya ben uyardım ama yani daha ne diyeyim sana.
Bir saat gel.
Adamın orada olduğu kesin zaten bu.
Bombaya bakıyorum da kimse de bombayı almaya gitmiyor ya.
Geber. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bakıyormuş soldan. Lan ne vurdular bize ya. Kafamızı kaldıramadık.
Adamlar map'te yürütmedi.
Taraf değiştiriliyor.
Oh. Var Voximix var. Yolla. CS'ci olalım. CS'ye döneyim.
ECSS ya kalk.
Abi be.
Otur aşağıda Valorant oyna.
B mi oynuyoruz, A mı oynuyoruz?
Sanıyorsun ki aim'le oyun alacağım. Olmaz.
Alam ayırma yerimle zaten. Adam kafama ulti atıyor. Roket moket atıyor amına koyayım. Sikerim öyle işi.
Aga bu neymiş?
Ne görecekler?
Öyle sıçarım.
Yeter lan. Bu ne lan, her taraf smoke smoke. Yat aşağı.
Short var.
Nerede lan o?
Abi kapıyı kapamayız sen.
Headshot yedi. Atmasın bana şok oku falan. Şuradan çatışalım anasını satayım.
Ben long
Bir düşman kaldı.
Gitmeyin üstüne de canları aç. Ay.
Helal. Helal.
Bir tane B main var. İki tane B main.
Neyin ızdırabı bu ya?
Abi gelecek.
Yat aşağı.
Bir düşman kaldı.
Diğeri orada galiba.
Yat. Yat.
Hello.
Bakamadım. Kapıyı kapat artık şurayı.
Short'u kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.
Arka geliyor. Arka geliyor. Base tarafımız.
Tam vururuz. Gelsin.
Karşı karşı karşı.
Geldi yakın.
Heaven var, Heaven var.
Canım azalmamış ki, çekiyorum ama.
Short var.
101 vurdum.
Arka arka arka.
101 vurdum. Can doldurmasın Phoenix. Arka.
Bir düşman kaldı.
Temiz. Salın mermileri ağzına.
Heaven gelebilir.
Topu Heaven gelecek. Heaven, Heaven.
İşte bunlar.
Helal.
Yat lan aşağı.
Adam düşürmeye oynayın. Boş verin. İstediğiniz gibi oynayın.
Vurduğumuz yere oynayalım bence.
Taktik maktik yok ya. En iyi nereden vuruyorsanız onu yapın.
Bam bam bam.
Herkes serbest.
Çekilin yolumdan.
Smokladım.
Ne görecekler?
Adam açıldı ama.
Kör o.
Zavallı.
Geliyorum, az bir dakika beni kollayın. Bekleyin yani.
Sadece shift ulti at.
Abi adam arkanda.
Backside'a bakıyorum.
Helal.
Backside boş.
Gogo çabuk gel.
Aldık böyle ya. Ultisi var bizimkinin.
Abi City sarsıyorum, sarstım.
Jet geldi. Saklanıyorum.
Yok bir şey.
Çok iyi abi.
Kanka
Patlatayım.
Ne görecekler?
arkaya bir şey yapsana. Arkaya biraz baksana.
Flash'ım var. Attım bir tane.
Mana mana. Mana bir mana.
Bir tane daha atarım istiyorsan Jet.
Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor.
Hazırım.
Mana bir.
Aa, ikisi de şey mi? Yemedi.
Aa, side'e geçmiş.
El vermeyelim.
Kanka çözüyor mu?
Gogo çabuk gel. Henüz yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi patladı ki.
Oğlum çözmüyordu.
Patladı patladı.
Sen niye alevlendin hemen ya?
Tek tabanca.
Ya tamam, ne olacak oğlum? Peki herkes öldü.
Kanka AWP MAWP düşürdük. Olsun.
Oğlum
Hani al.
Atarız.
yürüyemiyorsun diye yavaş ya altın, o yüzden.
Silahımız var.
Seçip saldıralım.
Erken yapışsa çözerdi.
Bak
Yürüyemiyordun çünkü.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Atayım mı Batuhan abi, sat.
Şimdi şey B'ye ulti atabilirim bu arada.
Dur.
Şuraya
Benim
Geçti, satma satma.
kadar.
de ultim var. Benim de ultim var.
Burası.
Şuraya kadar ulti atabilirim. Bu da şeyde pazarı ultilerse B'ye kurar çıkarız.
Hı hı.
Tamam.
Bir dahaki el yapalım o işi.
Yapabiliriz.
Tamam.
Şu an geldik madem yetişemeyeceğiz o tarafa.
Zafer hayattır.
Bir de smoke yememek.
A oyuncuları Eko galiba, shift gidin göstermeden vuralım. A oyuncularında para yok.
Tamam.
Evet. Helal oğlum.
Bak kanka bunu şu an kırabiliyorsun.
Yok edemez.
Vur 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 vur. Yattı ikisi de.
Çok iyi. Attım flash'ınızı.
Giriciyiz aga hadi.
Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha attım.
Göremeyeceksin.
Bir tane daha attım.
Smoke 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 işte.
Mid var, mid var, mid var, mid var. Mid var, kapıyı kapat.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Smoke öldü. Batuhan abi spike.
Mid
Tamam. Yaşar Meran'ı ayıp.
Spike yerinde.
Botum var orada, onunla birlikte oynayabilirsin.
Çünkü zaten bunun parası yok. Bu bir şey yapamaz. Çok açılmayın.
Parası yoksa rushlar.
Ben botunu bekliyorum. Abi senin.
Sıkıntı yok da azıcık.
Ben.
var var silah var. Çek.
Oo.
Çek.
Hazır mısın Ali duvardan?
Kat.
İntikam alıyorum. Yemedim. Açılmamız lazım ki vurup bizi silah almasın ya.
Biraz
Giremez
Aldı o silahını.
silah vardı silah vardı zaten.
Silah var.
Aa, mit mit mit. Şu kutunun arkası.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bir şey hocam, bunlar sürekli midi şey yapıyor. Aha, ne yapsın?
Agresifler ya.
Yapalım senin dediğin taktiği, ben şeye ulti markete.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var ama benim oraya gelmem için şuraya kadar kontrol almış olmamız lazım. Ben ultiyi çünkü şuraya koyacağım. Şu köşe açık kalacak. Şura açık kalacak. Pazar açık kalacak.
Ulan ne yapacağız?
Yani onun tek...
O köşeyi patlatacağım ben.
Ben smoke.
Kör atacağım ben, yaklaşın.
Gözlerini kapatalım.
Jet yakın.
Oğlum jet yakın da nereye yakın?
Mid boş, mid boş.
Kör attım, kaçtı abi.
Aynen.
Sova A'da.
Side'e geçti.
Tamam. Devam devam devam. Geçebilirsiniz şu an, sıkıntı yok.
Koş koş koş.
Suyu kontrol edin, suyu.
Abi.
Öldü o.
Bir tane var.
Canım yok, canım yok.
Kanka 80 vurdum.
Random bir yere kurdum.
Burası.
Gogo 80 vurdum son adama.
Bir düşman kaldı.
O adam iptal etti şeyini, ışınlanmasını. Arka gelirse taret var, sıkıntı yok.
Helal sana.
Seni küçük sıçağın.
Helal.
Deptebin kafaya bir koymuşum. Ay. Silah milah ne istiyorsanız. Eklenti meklenti. 9K olacak param. Şerif. Ghost.
Agalar sessiz. Sova bir şey atıyor ona göre.
Ok atıyor şuraya, dikkat edin, şok ok. O helal abi.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Düşman yerde.
Abi kapatıyorum kapıyı.
Helal helal.
Spike yerinde.
Sarsacağım Evan'ı. Sarstım.
Aa bu gerizekalı ışınlanmış zaten işte.
Gogo dikkat et.
Botum var zaten.
Heaven da var o sabah.
Bir düşman kaldı.
Sova kaldı.
Sage short'ta.
Short piklemeyelim bence.
Sakin sakin alacak.
AP'si var.
Alacağım alacağım. Sakin sakin sakin. Nefes al ver. Nefes al ver oğlum. Nefes al ver.
Ah.
Oğlum ver demedim. Al ver dedim.
<laughs> Koş. Vuralım onu.
Helal ki. Ali bıçakla vuru.
Geliyorum ona.
Vur onu Ali abi.
Bıçakla. Atla üstüne vur.
Helal be.
Helal. Çok iyisin.
Ya.
Hadi abi hadi hadi.
Bak salmayın kendinizi. Bunlar dirsek eller. Aman diyeyim.
Evet.
Sova yazalım son maç sonu.
Abi
Dur maç sonunu düşünme şu an.
Hayır ya.
Maç sonunu şu an düşünme. Şu an maç başındayız. Şu anda ilk roundları alıyoruz.
Maç başındayız. Ona göre oyna.
12-12 olursa bile sıkıntı yaşayacağız ama. Şu an paraları fazla yok.
Aynen aynen. Orta.
İki kişi çekebiliyor.
Buraya çekerler bence.
çekerler çekerler.
İki kişi çekebiliyor.
Aynen.
Çekerlerse bu el ondan sonraki iki elde Spectre çekmek zorunda kalacaklar. Çok iyisin be oğlum.
Duvar kurdu buraya, duvar kurdu buraya.
Dördüm geldi.
Sova var sova var.
Kötü bir duvar, kötü bir duvar. İçeri kurmuş, içeri kurmuş.
Abi şarapa geçmiş olmasın, dikkat et.
Dur, fakeleyelim burayı, fakeleyelim Brim. Brim gel gel.
Fakeleyelim bence.
B girin, B koşun kanka siz. Bak B açılanı vur, vur.
Ben tutuyorum.
Ne açıldı?
B açılana. B açılana, B açılana.
40 vurdum. Şeyle açıldı. Ultiyle açılmış.
Ultiyle ise sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim, benim bir de çıkmam lazım o zaman. Sakin.
Çık abi sen de.
Sıkıntı yok.
Saldım ben de A'yı.
Bunu koydum.
Böcek.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an
Phoenix oradaydı.
Nereye ne var?
yönlendiler ama ya.
Bekle bekle.
Evet.
Aynen, sıkıntı yok.
Ne görecek?
Tekrar dağıtacağız oyunu. Tekrar dağıtacağız.
Ya
Bence de.
48 saniye var.
markette.
Çok iyisin abi.
Helal.
Nereye?
Markette kim var oğlum? Öyle bir şey mi?
Short mu vurdun? Phoenix B'de.
Phoenix en son şeydi.
Phoenix B'de.
Phoenix B'deydi.
Phoenix B'de.
Beni B'de öldürdü.
Yük kalmadı.
Oynayın ha.
Bir düşman
Nice
Jet sendeyiz
kaldı.
abi.
abi.
Placebo kanki.
Spike yerinde.
B'de sonuncu. Spectre'si var abi.
Bizim base
Şu an Vandal almaya gitti.
alsın.
Ya orada operatör vardı. Vandal yoktu, ben aldım vandal.
Benim ne vuracak? Kanki şu solda olması lazım. Eğer sağdaki sola gitmemiştir.
Bombayı bıraktık amına koyayım.
Bombayı bırakmayın ya.
Shoulder pick attı vur lan.
Bunun üzerine koşun beyler. Bu sevleyecek. Bu makine oyuncuları 30 vurmuş.
Tamam Space'e çıktı o zaman o arkada ya.
Tamam ben Vandal vereyim ölürsem de.
Ha çok iyi, koşun üstüne.
Operatör var.
Operatör abi.
Çok iyi, çok iyi. Helal sana be.
Vur helal sana be. Helal sana.
Evet.
Parası yok şimdi. İki tanesi çekebiliyor.
Alayım mı AWP'yi?
Tamam.
Onlar
Fark
Çok güzel
birer
etmez.
rounddayız.
ve benim şarjım azaldı.
İki tanesi çekebiliyor. Rahat oynayın.
Belal istesene istese.
Güzel.
Uşaklar şöyle yapıyoruz. Hepiniz benden Gosmos tabanca bir şey isteyin. Hem para 9'dan aşağı insin hem de sağlamda durun. Hadi bakayım. Batu, Revan, Revan God, Revan her ne boksa şey yap.
Hı.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Okuyamadım.
Arkamdan biri gelsin, gerekirse trade'imi alır. Ses yapmayın ama.
Ezin onları.
Geliyorum.
Bak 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 galeyana gelmeyin, sakin olun.
Tamam. Duvara şey koy.
B'ye gidebiliriz, B'ye gidebiliriz. Burayı fakeledik.
Smoke'lamadı bana, bekle.
B'den açılabilir Breach, dikkat et.
Cross'uyum abi.
Bak
AWP'leri yok, ona göre oynayın.
Gözlerini kapatalım.
Breach önünde, önünde Breach. Helal.
Hadi oyna.
Helal. Flash attım sola.
Short'u kollayın, short'u kollayın.
Short bakıyorum.
Info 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 var, info var.
Sallan beni.
Pazara giriyorum.
Gözlerini kapatalım.
Kör attım.
Pazardan giriyorum.
Yürü.
Girdik.
Şey,
Helal abi. Backside boş abi, gel.
biri A arkası, biri short.
Side full boş.
Helal sana Gogo.
İyisin.
Diğeri bizim base tarafı, diğeri bizim base tarafı. Ya da mid'e çıkacak. A'dan açıldı çünkü.
Tamam. Benim canım 9, göstermeyeceğim.
Ben de.
Bizim base tarafı temiz.
Ben full safe'im ya.
Bu Phoenix save'leyecek beyler.
Hiç agresif oynamayacağım.
Para çekti mi Phoenix?
Save'leyecek.
Kanka mid'de bu. Şey atıp perde attı mid'e.
Üstüne koşalım.
Bir dakika dur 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 dur.
Base tarafı bizim base tarafında olabilir.
Bence bomba patlamaya yaklaşsın, öyle koşalım.
Evet evet. Ninja yemeyelim de.
Aynen.
Yok abi, ninja atamaz.
Tamam, yeri belli, koşun.
Tamam 80 80 80 80 80.
Aa. Aynen.
Oğlum dönüp çözmeye çalışmasın.
Sarsacağım.
Sağda kanka.
Helal sana be.
Parası kalmadı güzel galiba.
İki tanesi çekebiliyor ama sadece armor çekebiliyorlar. Skill çekemiyorlar.
Ya.
Son sayı.
Ultim var abi.
Hadi.
İsi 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 isi.
Uşaklar hadi hadi. Silah iste, silah isteğini atayım.
Hadi. Helal.
<laughs> Bir şey yapalım 9K.
Evet.
Tabanca isteyin.
Al istiyorum hadi.
İste iste iste.
Ekipman lazım, sağ ol.
İste oğlum bak. Sonra klasiğin hasarı yetmez bir yerde.
Teçhizat lazım.
Aman diyeyim.
Teşekkür ederim.
Abi ultim falan var. X'im. Her şeyim var.
Benim de var.
Double pick atalım mı?
Sessiz ol, tamam, şey yapmayalım. Önümden geçme sakın, arkamdan gel.
Tamam.
Ölürsem trade'imi alırsın.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
Bekle, açılıyor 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 bu.
Öldü abi.
Helal sana be. Sage'in
Bir
Bombayı at.
üstüne koş.
tane daha var.
Görecekler.
Bombayı bıraktınız. Adam b'den açılıyor. Alo.
Tamam, bombaya gidiyoruz.
Adam B'den açılıyormuş. Geldim geldim.
Biri bombayı alsın.
Koş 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 koş. Bombaya gidiyoruz.
Ben kaldım burada.
Sen cross'lu kal, geliyoruz biz.
Bir de tutun siz, ben bombayı alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Brim kal orada, Brim.
Tamam. Ben dönüyorum bilmiyorum.
Açılan olursa vurursun.
Tamam.
Spike'ı kaptım.
Tamam.
O ben burada hala telefon.
Işınlandı duvarın üstü olabilir. Duvar üstü olabilir.
Evet.
Gelin gelin, B'ye gideriz gerekirse.
Abi ultim var, ona göre oynayabilirsin.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi?
Dağılalım bak, dağılalım.
Hazır mısınız?
Şuraya attım spike'ı.
Dağılalım. Bir de falan çık Gogo.
Bir de çıkayım. Çıkayım dur.
Çıktım ben, middeyim.
Ne görecekler ki?
Çok silahları yok zaten.
Short var, short var.
O mecburi.
Tamam pazar bende.
Yukarıda kanka.
Sage burada.
Oğlum az zamanımız var.
Short'a giriyorum.
Bombayı alıp girmemiz lazım.
Evet.
Short'a 75 vurdum.
Helal sana.
Ya bombayı almaya gidiyorum.
Short short short. Bir short var.
Gel.
Heaven gelecek o.
Sarstım short'u.
Kuvvet işareti burada.
Son 30 saniye.
Helal.
Helal oğlum.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Short.
Cross'luyum sana, kapattım kapıyı.
Vur ultiyi.
Kur sen.
Tamam.
Ben kör attım ona. Pikleyemez. Long alıyorum.
Piklemeyin abi, piklemeyin.
Spike kuruldu.
Biri orada, Phoenix'i bilmiyoruz.
Aldım
Arkaya bak.
Short.
bunu.
Phoenix short'ta.
Heaven var bence.
O Heaven gelebilir.
Burası.
Heaven.
Aman diyeyim.
Abi gelmiş. Short bir tane var.
Helal Gogo.
Bir çekildi. Sarmal bomba yolda.
Ulti bastı, göster.
Sarmal bomba çıktı.
Kör atacağım.
Saklanın, kurarsa üstüne koşarsınız. Tek tek. Ha geldi.
Öldü.
Ha ultisiymiş Keko.
Abi bir tane daha körüm var.
Helal sana.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Helal be.
Helal oğlum be işte.
11'e 1'den döndük. 11'e 1'den.
11'e birden.
Oh.
Çok iyi. Çok iyi maç. Elinize sağlık.
Abi. Mükemmel.
Gaming. Elinize sağlık.
Batu. Bak yayına mayına sıçarım. Diyorum şimdi geleceğim. Bekle şimdi geleceğim.
Ben de.
Bu maçtan sonra kimse abi.